Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Dizi Aşkı kanalında yine sizler için çok güzel bir video hazırladık. Ya oyuncu Birce Akalay partneri İbrahim Çelikkol'la bağlı Instagram hesabında paylaşım yaptı. Birce Akalay arkadaşı İbrahim Çelikkol'un fotosunu paylaştı. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.